<laughs> Orada mısınız?
Buradayım. Yani buraya böyle sık sık gelmemi yanlış anlamıyorsunuzdur inşallah.
Aa, aşk olsun yani. Niye yanlış anlayayım ayol? <laughs> Yani daha sıkı, yani daha sık sık gelebilseniz keşke. Yani ben böyle sizinle sohbet etmek olsun, muhabbet etmek olsun, bir hamd olsun. Ne, aman. <laughs> Böyle sizinle konuşurken vallahi maymun oluyorum bazen.
<laughs> Estağfurullah, buradan belli olmuyor.
Ha?
Ne demek canım? Yani nereden çıkardınız Allah Allah?
<laughs> Yani değişik bir adam olduğunuzu duydum ben. Evinizde teleskop falan varmış. Ay çok merak ettim. Yani o acaba ne kadar, yani bu küçük bir şey mi? Yok.
Yok kocaman kocaman.
Oo, ya gerçi ay, yani yanlış anlamayın. Ben de teleskopla böyle yıldızları seyretmeye falan bayılırım biliyor musunuz? Galiba epey ortak noktamız var ha? Avni Beyciğim, yani Avnicim diyebilir miyim?
Tabii canım, yani diyebilirsiniz tabii. Yani şunu demek istiyorum, ortak noktamız derken perilere inanır mısın?
Peri mi? <laughs> Yani peri derken Avnicim koskoca evren değil mi? Bir tek biz yaşıyor olamayız herhalde. Mutlaka başka varlıklar da vardır. Yani ben bizi koruyan melekler olduğuna kesinlikle inanıyorum. Sen buna peri dersin, ben melek derim. Ne bileyim şuradakiler başka bir şey derler. Ama mutlaka varlar, kesin varlar yani. <laughs> Ya böyle peri deyince de insanın aklına böyle çocukluğumuzda anlatılan masallar falan var ya, cinler, periler ve eciş bücüş falan.
Allah!
Onlar gibi. Ay, ay, ay biz şimdi perilere falan nereden geldik?
Teleskoptan.
Teleskoptan.
Evet, teleskoptan.
Ha.
Yani şunu demek istiyorum, ben teleskopla baktığım zaman yalnızca yıldızları görmüyorum. Aynı zamanda şeyleri de...
Ne görüyorsun?
Yo, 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 daha erken.
Ne?
Söyleyemem çünkü zamanı değil, daha zamanı değil.
Ay söyle.
Ama gerçekten kendimi sana tam anlatamadıktan sonra bunun yanlış olacağını düşünüyorum.
Yok canım.
Evet, çünkü gördüklerim doğru. Evet, gördüklerim gerçek ve doğru. Ama sana söylersem yanlış olur.
Ay söyle canım.
Söyleyemem çünkü yanlış anlamanı istemiyorum. Yanlış anlamaman için de benim sana doğruyu söylemem lazım. Doğruyu söylemem için de senin beni doğru anlaman lazım. Yanlış anladığın zaman ben yanlışa düşmüş olurum. Halbuki ben yanlışa düşmek istemiyorum. Ben doğruda kalmak istiyorum. Yani kısaca ön yargılı davranmanı istemiyorum.
Ha. <laughs> Ay vallahi hiçbir şey anlamadım ama. <laughs> Yine de çok gizemli bir adamsın biliyor musun? <laughs>